Merhaba arkadaşlar, yirmi bir Aralık Çarşamba iddaa tahminleri, banko maç, iddaa analizleri ve iddaa yorumları, iddaa programı videomuza hoş geldiniz. Avustralya A Lig'de saat on birde Central Coast Mariners'la Newcastle Jets karşı karşıya geliyor. Central Coast Mariners'ın son beş maçına baktığımızda üç galibiyet iki mağlubiyet aldı. Sydney iki bir, Wanderers'i üç sıfır, Western United'ı dört iki yendi. iki birlik skorla Newcastle Jets'e mağlup oldu. Bir mağlubiyetini de Macarthur Field'den üç ikilik skorla aldı. Newcastle Jets'in son beş maçına baktığımızda bir galibiyet dört mağlubiyet aldı. Central Coast Mariners'ı iki bir yendi. bir sıfır Brisbane Roar'e, Melbourne City iki bir, Melbourne Victory dört sıfır, V S Wanderers ise iki sıfır mağlup oldu. Saat on birde Avustralya A Lig'de oynayacak olan Central Coast Mariners Newcastle Jets karşılaşması ile ilgili tahminim maç sonu bir sıfır çifte şans. Yunanistan Süper Ligi'nde saat on sekizde A E K ile Lamia karşı karşıya geliyor. A E K'nın son beş maçına baktığımızda üç galibiyet iki beraberlik aldı. Olympiakos'ta sıfır sıfır, Asteras Tripolis'te bir bir berabere kaldı. Ofi Krete'yi üç sıfır, PAOK'u iki sıfır, Levadiakos'a iki sıfır skorla yenmeyi başardı. Lamia'nın son beş maçına baktığımızda iki beraberlik üç mağlubiyet aldı. Volos'ta iki iki, Krete ile sıfır sıfır berabere kaldı. Olympiakos'a iki sıfır, Aris'e beş sıfır, Panetolikos'a üç bir mağlup oldu. Yunanistan Süper Ligi'nde saat on sekizde oynanacak olan A E K Lamia karşılaşması ile ilgili tahminim deplasman ilk yarı sıfır beş alt. İzleyip vakit ayırdığınız için çok teşekkür ediyorum. Bol şanslar diliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.